Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla kanalımızdayız. Evet, artık uzun bir aradan sonra size yavaş yavaş müjdeli haberler vermeye başlıyoruz diyebiliriz. Çünkü neden? Şimdiye kadar hep soğuk hava kütleleri, işte yağış, kar yağışı, fırtına, rüzgar, hep bu ve buna benzer haberler verdik size. Ve artık yani içinizdeki o sesleri duyar gibiyim. Artık yeter Okan Hoca ya, artık biraz da iyi haberler duyalım. Havalar ne zaman ısınacak dediğinizi duyar gibi oluyorum. Evet, nihayet artık o günler yaklaştı. Artık hava sıcaklıkları yavaş yavaş artmaya başlayacak. Evet, önümüzdeki günlerden itibaren hava sıcaklıkları yavaş yavaş artmaya başlıyor. Fakat tabii ki bu artış mevsim gereği olan bir artış. İşte zaten halk arasında biliyorsunuz benim hazırlamış olduğum bir dairesel iklim takvimi var biliyorsunuz. Orada da cemreler var. Yavaş yavaş cemrelere de geliyoruz. İşte 20 Şubat neydi? 1. cemre havaya, 27 Şubat 2. cemre suya ve 6 Mart, Şubat'ın 29 çektiği yıllarda ise 5 Mart'ta 3. cemre toprağa düşüyordu. Cemreler neydi? Onu ben daha sonraki programlarında anlatacağım ama yani genel olarak ifade etmek gerekirse yavaş yavaş sıcaklığın yükselmeye başlamasını ifade ediyordu. Şimdi peki bu önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Evet, bu ilk iki hafta deyim yerindeyse hava süt liman. Çünkü neden? Şu anda kuzeyden bize böyle gelecek olan kuvvetli bir sistem yok. Fakat Şubat ayının 25'inden sonra bir sistem bekliyorum. Mart ayının ilk haftasını da kapsayacak bir sistem bekliyorum. Ve yine hava sıcaklıkları büyük bir ihtimalle mevsim normallerinin altında seyredecek gibi geliyor. Yine kuzey ve iç kesimlerde yoğun kar yağışları olabilir. Çünkü ben bu sene ne demiştim biliyorsunuz? Soğuklar kolay kolay yakamızı bırakmayacak. Hatta Mart ayında hem sıcaklık yönünden hem yağış yönünden geçen yıllardaki Mart aylarına göre oldukça farklı olacağını söylemiştim. Bu veriler herhalde beni destekleyecek gibi duruyor şu anda. Mart ayının ilk günlerine soğuk havayla bir giriş yapacağız ve ilk günlerinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin özellikle kuzey, iç ve doğu bölgelerde 2 ila 4 derece altında seyretmesini bekliyorum. Yağışların özellikle kuzey, iç ve doğu kesimlerde yer yer etkili ve sürekli olmak üzere kar yağışı, yurdun güney ve batı kesimlerinde ve güney kıyılarında ise etkili ve sürekli yağmur olmasını bekliyorum. Ama tabii ki daha önümüzde bayağı bir günler var. Bu veriler değişebilir ama şimdiki veriler bunu gösteriyor bize. Özellikle hafta sonundan itibaren yurdun iç ve doğu kesimlerinde hava sıcaklıkları yavaş yavaş artmaya başlıyor. Güneş yüzünü özellikle güney kıyılarımızda göstermeye başlayacak. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Antalya, Mersin ve Adana gibi şehirlerimizde gündüz sıcaklıkları gölgede 20 santigrat derece ve üzerine çıkabilecek.
İç kesimlerde ise gündüz sıcaklıkları 10 santigrat derece ve üzerinde seyredebilecek ve dolayısıyla kar erimeleri başlayacak arkadaşlar. Bu kar erimelerinin özellikle toprak açısından faydası çok büyük olacak. Fakat şöyle bir tehlike var yalnız. Özellikle Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu gibi bölgelerimizde, yani dağlık ve yüksek alanlarda çığ tehlikesine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü neden? Özellikle bizim ıslak çığ dediğimiz çığlar daha çok Şubat ayının ikinci yarısından itibaren tehlike arz etmeye başlar. Çünkü neden? Birikmiş olan kar tabakası sıcaklığın yükselmesiyle beraber yavaş yavaş erimeye başlar. Ve erimeye başladıkça iyice ağırlaşır. Ve daha sonra bir kızak gibi kaymaya başlar ve ıslak çığ diyoruz biz buna. Islak çığların özellikle tahribat gücü çok yüksektir. Tahribat gücü çok yüksektir. Eğim değerleriyle beraber hesaba katıldığında can ve mal kaybına yol açabilecek düzeyde büyük doğa olaylarına sebebiyet verebilir. Nitekim Türkiye'nin tarihine baktığımız zaman, hem yakın tarihine hem uzak tarihine baktığımız zaman ıslak çığların zaman zaman özellikle Doğu Anadolu ve İç Anadolu'nun doğusunda, özellikle Doğu Karadeniz'de pek çok yerleşim merkezini tehdit eder boyuta geldiğini görmekteyiz. Evet, bu sene de yine aşırı derecede kar yağdı biliyorsunuz. Özellikle doğu kesimlerde ve kar tabakası çok fazla birikti. Dolayısıyla hava sıcaklıklarının artışına bağlı olarak şimdi çığ tehlikesi belirmeye başladı. Bunların dışında bu sene özellikle ben ilkbaharın da yağışlı geçeceğini söylemiştim. Yağışlı geçeceğini söylemiştim. Kar erimeleri ve bir de yağışlar ilave olursa özellikle akarsuların debilerinde bayağı bir artış olacak. Seyhan, Ceyhan nehri gibi nehirlerin akarsu debilerinde bayağı bir artış olacak. Aynı şekilde Fırat ve Dicle'nin de debilerinde bayağı bir yükselme olacağını ben düşünüyorum. Sadece bunlar değil, yurdumuzun pek çok akarsuyunda debilerde yükselme bekliyorum. Aynı zamanda sulak alanlarda bir canlanma bekliyorum arkadaşlar. Sulak alanlarda bir canlanma bekliyorum. Göl seviyelerinde bir artış bekliyoruz. Zaten şu anda ben de dahil olmak üzere pek çok iklim bilimci önümüzdeki 2-3 yıllık projeksiyon için şöyle bir 2-3 yıllık bir öngörü için şöyle bir projeksiyon modeli geliştirmiş durumda. Dünya şu anda küçük minimal düzeyde bir soğuma dönemine girmek üzere ve sadece bu sene değil önümüzdeki yıllarda da yine sert kışlar kendini gösterecek diye düşünüyoruz. Hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, 2021 yılının dünya ortalama yüzey sıcaklığı 2020 yılına göre bir hayli düşmüştü. Neydi peki bu değer? 2020 yılında arkadaşlar dünya ortalama sıcaklığı normallerinin 1.02 santigrat derece üzerindeyken 2021 yılının dünya ortalama sıcaklığı normallerin sadece 0.85 santigrat derece üzerinde seyretti. Tabii ki bu da yüksek bir değer, bu da yüksek bir değer ama 2020 yılına göre bir hayli düşmüş durumda. Bu düşüş 2022 ve 2023 yıllarında da devam edeceğe benziyor. Bu bağlamda tabii ki önümüzdeki yıllarda kışlar bu senekinden bile daha şiddetli geçebilir diye düşünüyorum. Evet, sözü fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yine önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta içinde verileri güncelledikçe sizlere, siz değerli takipçilerime ulaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın diyorum, esen kalın.